Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi Brawl Stars'tayım arkadaşlar. Göstereyim. Böyle 3 tane kutu biriktirdim. 2 tane kutu, bir tane de altınımız var. Sizlerle bunu açmak istiyorum. Hepinizin şansına birer tane açacağım. Herkes şimdi seçsin bir kutu. Seçtiyseniz bence artık tamam. Hadi o zaman. Şimdi savaş kutusunu sizler için açacağım. Bunu benim tanıdığım, sevdiğim, herkes iyilik yaptığım herkes için açıyorum. 3. Arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Hemen buradan bir şeyi destekleyelim. Ne destekleyelim? Bakın burada kostümlerimiz de var. Kimi destekleyelim sizce? Landy'yi desteklemişim. Oyun gemisi. Çok yapıyorum ama hadi oyun gemisi. Gemisi. Hadi bakalım. Bunu dediğim gibi sevdiğim herkese, iyilik yaptığım herkes için açıyorum. Rico. Oo, arkadaşlar Nani çıktı. Arkadaşlar Nani çıktı. Arkadaşlar Nani çıktı. Ya Allah'ım çıldırıyorum galiba. Arkadaşlar Nani çıktı. <laughs> Şu anda çok heyecanlıyım. Nani çıktı. Çıkmayacağım biliyorum ama açalım. Arkadaşlar Nani çıktı ya. Bu da sizin şansınız için ama çıkmadı. Arkadaşlar Nani çıktı. Gerçekten İnanmıyorum arkadaşlar ya. 20... Şu anda nefes içindeyim. Dene diyorum arkadaşlar. Nani çıktı arkadaşlar. Gerçekten ağlayacağım.
Let's go have a look-see.
Nani'yi ben çok istiyordum. Nasıl? Ya arkadaşlar inanmıyorum. Rüyadayım lütfen. Biriniz beni uyandırsın. Arkadaşlar Nani çıktı ya. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Böyle bir ana siz de şahit oldunuz, gördünüz. Ben dedim zaten çıkmayacak. Size de gördünüz. Çok emindim zaten. Nani çıktı. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Artık Nani ile videolarımız da gelecek. Tatlı Nani. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.